Merhabalar dostlar. 20 Aralık 2024 18.20'de kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BIST pay endeksleri diye bir haber geldi arkadaşlar. Bakın burada bazı hisseler ilgili olduğu endekslerden çıkarıldı. Tekrar bazıları da yenisine ilave oldu. BIST 30, BIST 50, BIST 100, BIST 500, Likit Banka, Banka dışı likit, BIST Sürdürülebilirlik, Sürdürülebilirlikten de sonra arkadaşlar 25 dönemsel endeks değişiklikleri diye karşımıza çıkıyor. Burada bakın ne diyor? İlgili arkadaşlar endekslerde 2025 yılı birinci 3 aylık dönemi için, yani 1 Ocak 2025 ile 31 Mart 2025 tarihleri arasında ekli tabloda yer alan değişikliğin yapılmasına karar verilmiştir. Yani tablonun geçerliliği 3 ay olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bakalım hangi hisseler. Şimdi arkadaşlar şöyle listeyi hemen yavaşça yukarıdan başlayalım. BIST 30'da Anadolu Efes arkadaşlar BIST 30'a giriyor. Doğaç BIST 30'dan çıkarılıyor. Bunun dışında BIST 50'de Çimsa, Mavi Giyim ve Tekfen giriyor arkadaşlar. Ama Ege Endüstri, Kocaer Çelik ve Türk Traktör'de BIST 50'den çıkarılıyor. BIST 100'e baktığımız zaman 11 tane hisse arkadaşlar giriyor. 11 tane hisse çıkıyor. Hemen bakalım. Anadolu Hayat, Batı Söke, CVK Maden, Işıklar, Lider Turizm, Margün Enerji, Net Holding, Pasifik Eurasia, SDT Uzay ve Savunma, Selçuk Eczacı Deposu ve Trabzonspor arkadaşlar BIST 100'e dahil olurken Adel, Akfen Gayrimenkul, Bin Yatırım Holding, Beşiktaş, Katılım Ev, Limak Demir Çimento, Obams, daha doğrusu Limak Doğu Anadolu Çimento, Obams, Papil, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Vestel Beyaz da arkadaşlar, Beyaz Eşya da BIST 100'den çıkarılan paylar olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. BIST 500'den arkadaşlar tabloyu durdurup bakarsınız hangi hisseler giriyor, hangi hisseler çıkıyor. Likit banka endeksinde herhangi bir değişiklik yok. Banka dışında arkadaşlar baktığımız zaman da bir mağazacılık giriyor. Pegasus çıkıyor, onu söyleyelim. Sürdürülebilir endekse girenler var, çıkan yok. Aşağıda doğru kaydırdım arkadaşlar. Kendiniz de bakarsınız diğer hisselerinize. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.